Bugün bir Bursalı hemşerimle ama Bursa'da değil Ankara'da, böyle Ankara'nın soğuğunda, biraz böyle karında ama çok güzel tarihi bir konağın içerisinde buluştuk. Peki bir Bursalı'yla bir Bursalı'nın hikayesi varsa neden Ankara'da buluştunuz dersiniz? Çünkü hikayesi aslında Bursa'dan başlayıp şu anda biz Ankara'dayız. Birazdan Ankara'ya dinleyeceğiz. Bunun İstanbul ayağı var. Belki de Türkiye ayağı var. O hikayeyi dinleyeceğiz. Ee, biz bu programda hikayeleri dile getirirken eğitimle ilgili söyleyecek sözü olanlar, eğitimle ilgili elini taşın altına koyanlara ayrı bir önem ve değer veriyoruz. Çünkü gerçekten birazdan size tanıtacağım konum eğitimle ilgili, özellikle gençlerin eğitimiyle ilgili Bursa'dan çıkmış artık Türkiye'ye yayılmaya başlayan bir eğitim ağının bir anlamda kurucusu sevgili Ömer Eyüpoğlu. Şimdi Ankara'dayız. Ben mi size hoş geldin diyeceğim, siz bana hoş geldiniz diyeceğim. Böyle biraz karışık oldu.
Ortak noktada buluşalım.
Ortak noktada buluşmuş olduk. Evet. Ba- merkezinde, başkentinde buluştuk.
Türkiye'mizin merkezinde buluştuk diyelim. Başka
Ee, Türkiye'nin başkenti ama Ankara bundan önce de üç defa tarih boyunca Bizans döneminde de başkentlik yapmış ama şu anda da Cumhuriyet'in başkenti Ankara'da buluştuk. Ee, iyi ki de buluştuk. Şimdi e, bilenlere dışında bilmeyenler için e, girişlere söylediğim gibi sizin beni en çok heyecanlandıran eğitimle ilgili yaptıklarınız ve özellikle gençlere yönelik eğitimle ilgili yaptıklarınızı ben bir hikayesini duydum ve bu çok hoşuma gitti. Bir de burada biraz hemşericilik olsun. Bursa'dan çıkıp yani elinizi taşın altına koymuşsunuz. Ben e, Bursa konu konuşacağız ama Bursa konu konuşmadan önce böyle bir iki cümleyle Ömer Eyüpoğlu kimdir desem?
Ömer Eyüpoğlu, e, aslen Bursa doğumluyum. Göçmen ailesinden e, evlatlarıyım. Ömer Eyüpoğlu yıllarca tekstille uğraşmış ama daha sonrasında akademi üzerine kendini geliştirmiş. Öncelikle kendi kendi belgelendirmelerim vesaire, kendi iş e, olanaklarım dolayısıyla da e, ortak arkadaşlarımızla beraber e, ilk etapta iki bin on yedi yılında Bursa'da bir akademi kurdum.
Hı hı.
Bununla beraber e, birçok sektörde ama özellikle gençlerimize hitap edebilecek sektörlerde eğitimler düzenlemeye başladık. Biz bu eğitimlerimizi, evet tabii ki paralı eğitimler düzenliyorduk ilk etaplarda ama arkasından ihtiyacı olan gençlerimizi gördük. Elinden tutulması gereken o gençleri gördük. Bunu öncelikle kendi evladım, onun da adını anmak isterim burada. Onun sayesinde, onun kendi arkadaş çevrelerinden, ya baba arkadaşlarım da işte bu sektöre girmek istiyor, bunu yapmak istiyor, bunlara nasıl faydalı olabiliriz gibilerinden kendi aramızda konuşmalarımız olduğunda ilk etapta kendi akademime dışarıdan işte tanıdıklarımıza bir öğrenci, iki öğrenci her hafta düzenli eğitimler düzenliyoruz çünkü. E, Derken dedik ya biz bu işi genişletelim. Neler yapabiliriz derken Bursa'da iki bin on sekiz yılında e, Çeşitli e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarından olsun, e, liselerinden olsun öğrencileri katmaya başladık kendi bünyemize. Onların derslerini, onları mesleğe daha iyi nasıl yetiştirebiliriz, daha iyi uzman nasıl yetiştirebiliriz derken e, ama belli bir süre sonra iş büyümeye başladığında biz dernekçilik işine girmeye başladık. E, ilk etapta e, dernek dediğimizde ya dediler işte dernekçilik işte hemşeri dernekleri olur, işte tanıtım dernekleri olur, şu olur bu olur derken ya dedik biz bunun eğitim derneği olur ve çok güzel olur derken federasyon ve konfederasyon olarak büyümeye başladık. Çeşitli dernekleri, çeşitli e, federasyonları kendi çatımıza aldık, çatı altına aldık. iki bin on dokuz pandemi öncesinde e, İstanbul'da da bir akademi kurduk ve çok güzel e, sonuçlar almaya başladık. Gençlerimizden e, kendi akademilerimizde yetiştirdiğimiz yüz yüz elli kadar Bursa'dan öğrencimizi meslek sahibi yaptık. Arkasından İstanbul ayağı doğdu.
Orada meslekler e, hangi dallarda meslek sahibi oluyor?
Kuaför, güzellik uzmanı. Çıraklıktan tutun da ustalığa kadar her türlü öğrencimizi yetiştiriyoruz. Sıfırdan gelen bir kişiyi dahi e, kendi mesleğinde, kendi branşında işte e, diyor ki bize kalıcı makyajla ilerlemek istiyorum. Onu da en iyi yere getirmeye çalışıyoruz ve getirdiğimize inanıyoruz kendi eğitmenlerimizden. Ve Bursa'da, e, Bursa'da değil, Türkiye çapında eğitmenlerim var. E, Kendi branşlarında üniversiteden akademisyenlerimizle beraber çalışıyoruz zaman zaman. Bunları en iyi yerlere getirmeye çalışıyoruz. Ya bu iş bir baktık Bursa derken İstanbul oldu. Ya dediler doğudan çok fazla öğrenci katılmaya başladı bize. Bunları da el atmaya çalıştık. İşte İstanbul, e, Batman'da bir seminer düzenledik, eğitim semineri. Arkasından Diyarbakır'da eğitim semineri düzenlemeye başladık. Eğitim seminerimizi Diyarbakır derken Diyarbakır'ın çeşitli illerinden hatta bir haftalık eğitim semineri derken on beş güne uzattık.
Ama çok hızlı büyümüş bu, değil mi?
Ya, e, ya işin içinde yardımlaşma olduğunda aslında gönül verenler olduğunda diyelim.
Peki oraya şimdi böyle sohbet olsa bazen araya giriyorum. E, ne kadar sürüyor bu eğitim ve bu eğitimin sonu nereye varıyor? Ben genç geldi.
Tamam. Genç geldi. A'dan Z'ye donanımı bir ay bize yetiyor. Arkasından stajyerlik dönemini e, ben onu da biz sağlıyoruz.
Onu, onu siz mi sağlıyorsunuz?
Ha, ücret ve e, çok güzel, en güzel tarafı da şu. Ya çalışmış oldukları yerlerde ücretli çalışıyorlar. Mesleğini öğreniyorlar. Zaman zaman geliyorlar. Ya işte biz burada takıldık. Hiç problem değil. Geldiklerinde eğitimini tamamlıyorlar. Takıldıkları bir sene iki sene sonra dahi gelen öğrencilerimizi biliriz. Ya işte biz bu işlemi yapmadık ama şimdi yapmayı e, kararı aldık dediklerinde biz bunları da tamamlıyoruz. Bu konuda da destek veriyoruz. E, şu anda internet çağını yaşıyoruz. Online e, dışarıdan desteklerimiz çok da kolay oluyor.
Sonra işe yerleştirmede peki?
İşe yerleştirme kısmında zaten benim e, kendi yapmış olduğum meslek dalı kuaför ve güzellik uzmanlarıyla çalışıyordum ben yıllardan beri.
Bu benim için en kolayı bu oldu. Çünkü bize çok fazla şöyle ya Ömer Bey ya da Esra Hanım, ya işte bizim elemana, deneyimli elemana ihtiyacımız var. Aslında iş buradan çıktı. Deneyimli elemana ihtiyacımız var dediğinde ve biz sektöre böyle bir güzellik sağlamış olduk. Ve e, şu anda en az Bursa için söyleyebilirim ki yirmi yirmi beş tane personel bekleyen var. Ankara'da bir o kadar. İstanbul'da bunun kat kat fazlası.
Bu şeyi de yıkıyor değil mi? Şimdi bizim başımıza geliyor ya gençler iş beğenmiyor. Belki de o genç o işi bir sevmediği için, eğitimini almadığı için veya bir gelecek görmediği için. Ama siz burada o gence onu verdiğiniz zaman, işe yerleştiğiniz zamanlar işverenler en çok şikayet etti. Ya biz çalışacak genç bulamıyoruz. Bu ortadan kaldırıyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim. E, mesela bir genç kızımızdan e, bahsedeyim. E, lisede girmiş sınava, güzellik bölümünü tutturmuş ya da kuaförlük bölümünü tutturmuş. Sektöre atılmak için önce okul bölümüne giriyor. Okul bölümüne girdiğinde mecbur hissediyor kendini. Seve seve yapmak var. Güzellikle yapmak var. Biz şöyle bir şey bulduk. Bursa'da yapmış olduğumuz seminerlerde, eğitimin dışındaki seminerlerde kendi profesyonel ekibimizi, eğitmenlerimizi okulda seminer verdirdiğimizde, eğitim bazında workshop semineri verdirdiğimizde ya biz bizim sektörümüz bu kadar güzel mi? Bunları yapabiliyor muyuz? Bunlara bir şey kazandırdı. Arkasından öğrencilerimiz, yani o e, meslek lisesindeki öğrencilerimizden biz şunu gördük. Ya Ömer Bey veya Hatice Hanım, ya biz de sizin akademinize gelebilir miyiz? Ya izleyelim, bize yeter.
Çünkü orada şey örnekleri var. Yani oraya gelip oradan bir iş bulup bir yere yerleşen arkadaşlarını gördüğü zaman e, tabii ki bir çekicilik oluşturuyorsunuz.
Tabii ki bir de işi e, işe yerleştirmekten ziyade işi sevdirmek.
Sevdirmek değil mi?
Bizim için en önemlisi bu. Ya bugün e, şöyle söyleyeyim. Evet, Türkiye'de çok fazla iş arayan var. Çok fazla işçi arayan, e, donanımlı personel arayan da var. Ama bir insan, ben her zaman şöyle bakarım. Bir insan yapmış olduğu işi benimser ise en iyi yerde kendini görür.
En iyi gösterir.
Hak ettiğini e, şöyle bakar. İşi benimsediği sürece hak ettiğini aldığını düşünür. Ve almak için ne gerekiyorsa eğitim olarak, bilgi olarak ne gerekiyorsa bunun peşinde koşar. Hayallerin peşinde koşar demek diye tabir ettiğimiz. Biz her zaman şöyle söyleriz. Evet, güzellik sektörüyüz baktığında ama hayallerinizi güzelleştirin. Bu tamamen sizin elinizde. Biz sadece size vesile oluruz gibilerinden başlamış olan.
Şimdi siz Bursa'dan çıktınız. Şu anda Ankara ve İstanbul var ki değişik yerlerden talepler de geliyor.
Evet.
Peki bu nereye gelecek? Yani Bursa Kon'un işte Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, iki bin yirmi üç yılında, bu yılın daha yılın başındayız. Bu yıldan başlayarak gelecek planlamaları neler?
Şöyle, e, biz Bursa'nın e, arkasından İstanbul'u yapmamızın sebebi nüfus.
Oranıyla alakalı. İstanbul'daki ki bizim Bursa, evet Bursa Marmara Eğitim Kültür Konfederasyonu'yuz ama biz e, seminerler başladıkça, kendimizi tanım bilinirliğimiz başladıkça diğer konfederasyonlarla da yirmi beş ilde şu anda e, bir üst çatımız eğitim kültür platformumuz var. yirmi beş ilimizde ki eğitim, yani amacı, vizyonunda eğitim olan konfederasyonlarla, kültür olan konfederasyonlarla birlikte yürüyoruz. Benim ilk etaptaki amacım ya işte Türkiye'nin çeşitli bölgeleri.
Hı hı.
Evet, Bursa başladı, İstanbul, Ankara. Ee, Ankara'ya ortalama bir buçuk sene oluyor e, biz akademiyi açalı, kuralı.
Gelelim.
Şu anda bir e, Samsun projemiz var. Arkasından Doğu, biraz doğuya inelim. Diyarbakır'da düşünüyoruz. Arkasından bir İzmir var. Oradaki e, sağ olsun oradaki konfederasyon başkanımızın da oradaki e, arkadaşlarımız da böyle bir talebi var bizde. Biz de aynı zamanda kendi e, şöyle söyleyeyim, akademimizin eğitiminin başlığı altında kendi öğrencilerimizle yetişiyoruz. Ve birçok öğrenci hani staj, çalışma dışında ya ben kendimi geliştirip iki yıldan beri bizimle beraber yürüyen öğrenci arkadaşlarımız var Bursa'da. Ankara'da sekiz ay dokuz ay olmuş, eğitimlerini tamamlamış ama hala ben kendime ne katarım diyen öğrencilerimiz var. Bunları da aslında baktığında akademisyenlik olarak da ilerletmek peşindeyiz.
Peki bu işin şeyi ne sürüyor? Ee, son birkaç dakika içerisinde toparlamak gerekirse e, en çok desteği kimlerden görüyorsun? Yani resmi kurumlar olabilir, S T K olabilir, yani kendi derneklerinizin dışında. Çünkü bir eğitim işi yapıyorsunuz ve eğitim yaptığınız eğitim işi direkt sonuca dönüyor.
Evet.
Yani siz bir genci aldığınızda hani bir eğitim verip ona kültürel bir eğitim vermiyorsunuz. Ee, eğitim veriyorsunuz, sahada ona iş bulmasına yardımcı oluyorsunuz. Bu güzel çalışmada en çok destek kimlerden görüyorsunuz?
Kendi yönetim kurulundan görüyorum. Açık ve net söyleyeyim. Biz e, şu anda e, devletimize yük olsun vesaire, zaten devletimizin kendine göre imkanları evet belki sınırsız gibi gözükebilir ama biz onların imkanlarını zorlamadan kendi imkanlarımızla ve e, kendi birçoğu zaman kiralarımızı ödeyemediğimiz zaman ki oldu. Pandemi döneminde özellikle buralarda biraz sıkıştık belki ama kendi imkanlarımızla gençleri en iyi yere getirmek için uğraşıyoruz.
Hı.
Ha biz buna desteği nereden görüyoruz? En büyük desteği de öğrencilerimizin gözünden görüyoruz.
Hmm.
Biz bunlara biz bir şey katabildiysek ne mutlu bize diyoruz. Az önce bahsettiğim gibi kendi kozmetik firmam var. Aslında bir para, o akademi para güdülen bir iş değil. Kozmetik firmamda ben zaten Allah'ıma şükürler olsun gelirim geliyor. E bunu burada harcıyorum. Kendi evlatlarım gibi, yani ben birçoğunu kendi evladım gibi görüyorum. Bizim yaştaşımız, meslektaşlarımız da var. E bunlara da katkılar sağlıyoruz. Ve bunlara en güzeli profesyonel olarak sahaya salabilmek bizim için En güzel herhalde destek bu olsa gerek.
Ee, valla ben şöyle bir cümlemi, programın sonunu bence şöyle bitirmek gerekiyor sevgili izleyenler. Ee, tam hikaye yaratan bir cümle söyledi. Dedi ki ben e, gençlerin gözünden görüyorum dedi. Herhalde bundan daha da güzel e, bir şey olmaz ki. Daha çok yenisiniz. Yani ben şöyle hayal ediyorum. Bundan beş yıl sonra sizin yanınızdan yetişip bir meslek sahibi olup o kişi de bir yerlere geldiği zaman geri dönüp baktığında sizin öncülüğünüzde e, Bursa Kol'un varlığıyla bir yerlere gelmesinde çok büyük bir katkı olacaktır. Herhalde o zaman siz o gözleri farklı göreceksiniz, değil mi? Son cümle olarak almak gerekirse
Kesinlikle, kesinlikle. Şöyle e, az önce bahsettiğim gibi herkes, her birey, özellikle gençler. Biz artık hani e, tamam biz de daha e, bir şeyler yapmak için uğraşıyoruz ama gençlerimize ben şu tavsiye ediyorum. Ya geleceğinizi, hayallerinizi güzelleştirin. Daha çeşitli hayaller kurun. Bir sonraki levele bakın. Bunun için bir sonraki level derken bunun için kendim neler yapabilirim? Kendinizi geliştirin.
kendinizi geliştirin.
Kendinizi geliştirin. Eğitin. Kitap okuyun. Meslek dalına girdiniz. Ya bir bakın, usta zanaatkarlara bakın.
En iyisi olmaya çalışın. Aynen.
Onları takip edin. Ve şu anda hepimiz için geçerli olan şu var. İnternet çağını yaşıyoruz. Bir telefonu açtığımızda bir her şeye ulaşabiliyoruz.
Her şeye ulaşabiliyoruz. Ulaşabiliyoruz.
Ve altyapımız varsa ve kendimizi geliştirmek internet üzerinden o kadar da çok kolay ki. Ve ben şunu e, da e, es geçmek istemiyorum.
Çok kolay.
Türkiye'de çeşitli eğitmenlerle çalıştım. Birçok eğitmenle çalıştım. Daha önce akademimize destek verenler, bakıyorum zamanında yollarımız kesişmiş ama öğrencim takıldığında, zaman zaman biz dahi takıldığında hocamızı arayıp da ya hocam böyle böyle bir şey var diyoruz. O, mesela geçen on beş gün önce yanlış hatırlamıyorsam Antep'ten bir genç kızımız, abla kardeş, babaları vefat etmiş. Ya dediler ki işte Ömer hocam biz sizin metninizi duyduk ama bizim oraya gelecek durumumuz yok. Dedim tamam yardımcı olun, hangi branşta gelişmek istiyorsunuz? Dediler bu bu. Ben dedim peki sizin olduğunuz il sınırları içinde yardımcı olsam ne dersiniz? Ve şu anda hala eğitimdeler.
Dünya onlar olmuştur.
on günden beri eğitimdeler.
Ee, Ömer Bey, sizi gerçekten kutluyorum. Ee, en önemli şeyi, yani çok rahat başka ticari faaliyetler yapabilecek iken e, zor ve meşakkatli bir işte eğitimle ilgili bir çalışma yapıyorsunuz. E, yani eğitime, hani der ya bana bir harf öğretenin e, kölesi olur diye, siz gerçekten çok değerli bir iş yapıyorsunuz.
Gönül verdik diyelim.
Gönül verdiniz diyelim.
Gönül verdik. Yani e, bizim e, her zaman her şeyden önce ben şunu söylerim. Ya gençlerin bir gözüne baktığında kaygı duymasınlar geleceklerinden.
Harika.
Yani iki yıl sonra ben ne olacağım, nerede olacağım demesinler. Ben nerede olabilirim desinler.
Desinler. Ee, sevgili izleyenler, e, biz de işte bu şekilde e, gönül verenlerin hikayelerini ekrana getirmeye devam ediyoruz. E, Bursalı bir hemşerimle Ömer Eyüboğlu'yla e, bana göre gerçekten keyifle dinlediğim gençlere yönelik yaptığı eğitim çalışmalarından dolayı e, kendisini kutluyorum ve girdiği bu yolda e, bu hikayesinde başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.